Bir hafta buz banyosu yapıyorum.
Day one. One day ya da.
Her gün suyu 5 derece indirmek için birçok buza ihtiyacımız olacak ve bu oldukça zahmetli.
Yani insan girecek buna.
Hey, bu renkli şişeler ne? Bunlar gıda boyalı su. Sadece güzel görünsün diye yaptık. Ve bu da aniden buz olan su. Videosunun gelmesi için bu videoyu beğen. Her gün dolabı doldurduk ve çıkarıp suyu soğuttuk. Birinci gün başlasın.
Oo, buz gibi. <laughs> Ben bayağı dayanıyorum hocam şu an.
İlk gün başarıyla geçtiğinde vücudumun kendi sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Berkay da challenge'a dahil olmak istedi.
Soğuk oğlum, sen nasıl durdun bunda? Hocam ben işte tepki vermiyorum böyle şeylere ya.
Onun tepkilerini videonun sonunda göstereceğim. Asitmen'i takip et, Part 2'yi bekleme.
Bir dakika oldu şimdi.
Arkadaşlar vallahi çok serin. Şey normal. <laughs>
Garip bir şekilde soğuğa çok dayanıklıyım ve ekipten Eray da denemek istedi. Tepkisiz olmamdan dolayı bu işi kolay sanıyordu.
Oğlum durulmaz lan.
Gir gir. Gir.
Kaç dakika oldu?
15 saniye oldu.
Çık ya.
<laughs> Kolay mıymış?
Merhaba Eray, kaç dakika durmamı istersin?
İlginç bir şekilde her gün acıdan daha çok zevk almaya başladığımı fark ettim.
Beşinci gün.
Berkay da soğuk suya alıştı. Bu insanlar mı yoksa biz mi anormaliz bilemedim. Part 2 yok. Hepsi tek videoda. Beni takip et.